Merhabalar. Bugün Perşembe 5 Ocak'tan hafta sonu Pazar gününe kadar olan hava tahmini şu şekilde olacak. Şu an sakin bir hava Türkiye üstünde ama şu yukarıda gördüğünüz kuzey ülkelerinde, İskandinav ülkelerinde gördüğünüz 960 milibarlık çok çılgın bir alçak basınç merkezi ve korkunç rüzgarlar önümüzdeki günlerde şöyle animasyonu ilerlettiğimiz zaman göreceksiniz. Kuzeye doğru bir şu gördüğünüz kolu uzatıyor ve bir alçak basınç merkezi daha bu tarafa doğru Akdeniz'in üstüne doğru oluşmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi Cuma günü gece yarısından sonra saat 2 gibi Ege'de bir lodos esmeye başlayacak. Çok ciddi değil. 15-20 knot civarlarında. Genel olarak Akdeniz bölgesinde hafif yağışlar var. Şu gri gördüğünüz alanlar. Ama animasyonu biraz ilerlettikçe bakın buradaki 980-985 milibarlık alçak basınç merkezi oluşmaya başladıkça Kuzey Ege'de ciddi bir rüzgar oluşturmaya başlıyor. Biraz daha ilerlettiğimiz zaman alçak basınç merkezi yavaş yavaş Türkiye'ye doğru, doğuya doğru ilerliyor ve buradaki rüzgarlar 30 knotlara, 35 knotlara çıkmaya başlıyor. Henüz Akdeniz'de çok ciddi bir şey yok. Hafif yağışlar var. Biraz daha ilerletiyoruz. Gördüğünüz gibi Cuma günü saat 8, 11 civarlarında öğlene doğru Kuzey Ege'de ciddi bir lodos kıble rüzgarı var. 35-40 knotlara yaklaşıyor artık. Ve biraz daha ilerletiyoruz. Neredeyse Kuzey Ege'de tam kıble, Akdeniz'de, Güney Ege'de lodos yönünden 30-35 knotlık ciddi rüzgarlar. Ve şu an Yunanistan üstünde olan bu yağışlar yavaş yavaş bu tarafa gelecek. Biraz daha ilerletiyoruz. Gördüğünüz gibi gene Cuma günü öğleden sonra akşamüstü ciddi rüzgarlar daha en sert hallerine 35-40 knotları buluyor. Biraz daha ilerletiyoruz ve Cuma akşamında yağmur Ege'den girmeye başlıyor Türkiye. Biraz daha ilerlettiğimiz zaman bakın bu kırmızı bölgeler çok ciddi bir yağmur göstergesi. Bütün Ege'yi kaplamış çok ciddi bir yağmur. Yani Kuzey Ege'deki rüzgarlar bitmiş oluyor. Çünkü tam alçak basınç merkezinde kaldığı için rüzgar yok ama Akdeniz'de bu sefer rüzgarlar artıyor. Biraz daha ilerlettiğimizde bakın Muğla ve çevresinde çok ciddi yağmurlar. Bu kırmızı gördüğünüz bölge yaklaşık 9-10 milimetre saat bir yağış. Yani kara için çok ciddi bir yağış bu.
Bunun için mutlaka karadakilerin çok dikkat etmesi lazım. Biraz daha ilerlettiğimizde rüzgar yine daha doğuya doğru ilerliyor. Lodos rüzgarı Ege'de etkisini kaybediyor ama Akdeniz'de Antalya Körfezi'ne doğru ciddi etkileri var. Biraz daha ilerlettiğimizde yağış Ege'den biraz daha Akdeniz'e, Antalya çevresine yoğunlaşıyor. Gördüğünüz gibi Fethiye'de ve Antalya'da ciddi yağışlar var ve ciddi kıble rüzgarları esecek. Biraz daha ilerlettiğimizde rüzgar yavaş yavaş doğuya doğru kayıp etkisini azaltıyor ama yağış halen Akdeniz'de. Biraz daha ilerlediğinde artık rüzgarın etkisi gittikçe azalmaya başlıyor ama Antalya çevresinde çok ciddi yağışlar devam ediyor. Ve bu şekilde biraz daha ilerlediğimizde artık cumartesi günü gece saatlerinde rüzgarlar çok azalıyor. Sadece Antalya'da ciddi yağmur var. İlerlettiğimizde bu Alanya'ya doğru kayıyor. En son pazar günü gece yarısı rüzgarlar Ege'de hafif kuzeyli rüzgarlara dönecek. Ve yağış bu şekilde doğuya doğru kayarak Türkiye'den çıkacak. Cuma, cumartesi günlerindeki Ege'deki hem fırtına, lodos fırtınası hem çok ciddi karadaki yağış dikkat edilmesi gereken unsurlar. Herkese sağlıklı, sorunsuz günler diliyorum.